Şimdi birazcık da pediatrik cerrahiden bahsedelim. Travma hastası gelebiliyor, işte acile bu tür şeyler de geliyor muhtemelen sizin oralara. Bu tür durumlarda uzmanla iletişime geçiyorsunuz ya da acilde her zaman bir tane de pediatrik cerrahi acili bulunuyor mu? Çünkü Innere mesela acil, innere ve cerrahi olarak ayrılıyor genelde Almanya'da. Hani Notaufnahme. Pediatri kısmında nasıl oluyor? Hani genel bir pediatri mi var yoksa yine pediatrik dahiliye ve pediatrik cerrahi olarak mı?
Bazı hastanelerde pediatrinin acili var ama çocuk cerrahisinin de acili var. Özellikle de bu büyük büyük üniversite hastanelerinde Hannover olsun, Charité olsun, Münih'te olsun. İkisinde acili var bir şekilde. Bazı hastanelerde çocuk cerrahileri var, uzmanları var ama acili yok. Daha doğrusu işte evdeler, telefonla ulaşabiliyorsun. Mesela akut abdomen mesela var, akut batın var. Akut apandisit düşünüyorsun. Çağırıyorsun, konsülte ediyor, sonra hak veriyorsa ameliyat ediyor. Tipik kırık, çıkık gibi şeylerde bizim hastanede erişkin cerrahlar bakıyor. Ama onların da bir şekilde çocuk travmatoloji background'ı var. Hani bir şekilde bilgililer. Hep böyle bir backup var. Bazı hastanelerde maalesef cerrahi olmadığında sevk etmek zorundasın zaten. Mesela kırık varsa, akut batın falan, apandisit şüphesi taşıyorsa yatışını yaparsın ya da başka hastaneye sevk edersin. Hastaneden hastaneye göre değişiyor.
Peki çocuk cerrahisiyle çocuk ayrı bir uzmanlık dalı mı yoksa yine çocuk yan dalı olarak mı yapılıyor?
Hı hı.
Nasıl?
Çocuk cerrahisi kendi uzmanlık alanı var.
Dalı. O da 5 sene belki ya da bilmiyor da olabilirsin.
Hı hı. Dalı. Bilmiyorum, muhtemelen 5 ya da 6 yıldır. Ama bakmak lazım.
Şimdi birazcık da dokümantasyondan bahsedelim. Tabii çocuktan anamnez almak falan hep ailenin şeyleri oluyor. Hani söylemleriyle bazı, yani bebeklerde zaten konuşamıyorlar ama erişkinlerde falan herhalde kendilerini ifade ediyorlardır.
Hı hı. Hı hı.
Bunun Entlassungsbriefleri yani taburcu mektupları ya da ilk işte anamnezleri falan nasıl yazılıyor, zorlanılıyor mu?
Hı hı.
Ya da mesela aynı gün içerisinde mi hepsini yapman gerekiyor? Hasta taburcu olurken direkt vermem mi gerekiyor briefini?
Hı hı.
Yoksa sonradan da halledebiliyor musun? Ya da sen yazmıyorsun da hep Oberarzt'ın mı yazıyor? Nasıl oluyor?
Değişiyor bu yine. Çoğu zaten hani Yatışlı hastalar olduğu için bazıları bir gün kalır, bazıları 2 gün, bazıları bir hafta kalır. O zaman zarfına zaten mektubu hazır hale getiriyorsun, hazır ediyorsun. Eğer dediğim gibi iş yükü çok ağırsa o hafta ya da o gün ben de asistanla birlikte oturup mektup mesela yazdığımız da oluyor. Ama her mektup Oberarzt tarafından kontrol edilmesi lazım. Ama bizde şöyle bir şey var. Her taburcu olan hasta mektupla taburcu oluyor.
Şimdi birazcık da nöbet sayılarından bahsedelim. Bunu yine Innere ile karşılaştırarak yapacağım. İlk önce servis nöbetinden acil nöbetçisi mi sorumlu? Bu çok önemli çünkü Innere'de genelde öyle yapılıyor. Yani acilde eğer serviste bir hastaya Zugang takılacaksa, işte damar yolu açılacaksa ya da o hastanın acil işte CPR'a ihtiyacı varsa, işte bir şeyler olmuşsa falan hemen oraya gitmesi gerekiyor. Sizde servis ve acil nöbetçisi ayrı mı oluyor ve nöbet tutma sayılarından biraz bahsedersen.
Bu yine hastaneden hastaneye göre değişiyor. Bazı hastanelerde nöbetler değişken oluyor. Bizde vardiyalı sistem var. Sabahçılar, öğlenciler, gececiler. Öğlenciler bizde daha çok 3 asistan olarak çalışıyor. Birisi işte sadece servislerle ilgili, birisi acilde çalışıyor, birisi yoğun bakımda çalışıyor. Gece 2'ye indirgeniyor. Sadece işte o acilden ve servislerden ve yoğun bakımdan mesul, daha doğrusu birisi yoğun bakımdan mesul ve biri acil ve servislerden.
Servis.
Vardiyalı sistem. Bazı hastaneler, özellikle küçük perifer hastaneler, onları da çok üzülüyorum açıkçası, 24 saat nöbet tutuyorlar. O 24 saat içerisinde hem yoğun bakımdan mesuller, gerçi yoğun bakımları çok kompleks değil ama hani yine yoğun bakım, bir hani yoğun bakımları var. Servislerden sorumlular ve acilden sorumlular. İş yükü belki bir tık daha azdır, bilmiyorum. 24 saat boyunca nöbet tutmak çok <laughs> zor. Türkiye'de 36 saat varmış. Çok üzülüyorum zaten, 36 saat nasıl nöbet tutulur? Almanya'da ben 12 saat nöbet tuttuğumuz zaman da bayağı hani 2 gün <laughs> boyunca insan hani kendini toparlayamıyor. Çünkü dediğim gibi çok hani dokümantasyon var, çok yazı yazmak zorundasın. Malpraktis davaları korkusu falan var. Her şeyi dokümente ediyorsun, her şeyi yazmak zorundasın ki eğer bir problem olduğu zaman hep kanıtlayabilirsin. Nereden bilirsin ki 5 yıl önce yaşamış olduğun hastaya şu şunu yaptım da hatırlayasın. O yüzden dokümantasyonlar çok önemli ve dokümantasyon çok olduğu için daha çok o yönden yoruluyorsun. Nöbet sayıları değişiyor. Bizde işte gececiler max 7 nöbet tutuyorlar ama haftalık mesela işte bir hafta öğlenciler, bir hafta gececiler, bir hafta sabahçılar.
Değişiyor. İş yükünü de paylaştıkları için, çünkü çok çok asistan paralel olarak nöbet tuttuğu zaman iş yükü de paylaşıldığı için bir tık daha az olabiliyor başka hastanelere nazaran. Ben mesela Hannover'de çalışmıştım. Oranın nöbet sistemi çok farklıydı. Ama hastanın kompleksitesi de çok farklıydı. Küçük hastanede kaç nöbet tutuyorlar? Yani 10 nöbet tuttuklarını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok fazla olur. Ama şöyle bir avantaj var. Ärztekammer ve Marburger Bund denilen sendikalar var. Onlar iş yükünün çok fazla olmaması yönünde hep yeni yeni kararnameler çıkartıyorlar. Özellikle de haftalık çalışma saatin belli bir saati aşıyorsa bu hastaneye zarar olarak geri dönüyor ve cezalar yağıyor bayağı hastaneye. Ve onu bir şekilde hani dengelemeye çalışıyorlar. Öyle bir sistem var o bizi koruyan. Ben mesela yoğun bakımda çalıştığım zaman bir hafta sabahçıydım, bir hafta öğlenciydim, bir hafta gececiydim. Sonra bir hafta off veriyorlardı bana, hiçbir şey yapmıyordum. Hani bir şekilde dinleniyordum. Sonra tekrar işte öyle başlıyordum. Vardiyalı sistem olduğunda. Ama hani öyle vardiyalı sistemle çalıştığın zaman otomatikman birkaç gün daha tatil veriyorlar sana. Mesela yıllık 30 tatil günün varsa böyle vardiyalı sistemle çalıştığın zaman galiba 2 ayda bir gün daha fazla ya da 2 gün daha fazla tatil hakkına sahipsin. Böyle avantajları falan var.
Peki ortalama kaç gün tutuyorlar?
İşçinin arkasında
Yani periferdeki bir hastane 10 gün tutmuyor dedin ama 6-7 gün tutuyor o zaman anladığım kadarıyla.
7 diyebilirim. Yani bizim hastanede 7, muhtemel başkasına 8'dir, başkasına 5'tir.
Hı hı. Hı hı.
Ama 10 hiç duymadım açıkçası.
Çok zor diyorsun. Hı hı.
10 duymadım. 10 duymadım. Eğer bir hastanede bir kişi 10 nöbet tutuyorsa o hastanede çok çalışmamak gerekli.
Peki nöbetlerde erişkin hastadan da bazen sorumlu oluyor musunuz? Yani acilde yoksa her zaman erişkin hastaya bakan bir kişi oluyor mu?
Benim bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok. Ama bir arkadaşın arkadaşından duymuştum geçmişte ama ne kadar çok doğru bilmiyorum. Kuzeyde bir hastanede hem erişkine hem çocuğa bakıldığını biliyordum. Hatta çok da eleştirel bakmıştım olaya. Ama Nordrhein-Westfalen'de öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi yani çok iş arkadaşım var pediatride çalışan. Hiçbirinin pediatri hasta dışında erişkin baktığını düşünmüyorum.
Duymadım.
Çünkü ben mesela en son tıp fakültesinde akut miyokard enfarktüsü nasıl tedavi edildiğini biliyorum. Ya da ne bileyim hani erişkinlere spesifik hastalıkla nasıl tedavi edildiğini biliyorum. Beni şimdi <laughs> erişkin hastanesine koyun, aciline muhtemelen çok da iyi tedavi edebileceğimi düşünemiyorum.
Evet, bir de şöyle bir soru gelmiş yine, bu da Instagram'dan gelmiş. Aşı takiplerini mesela Türkiye'de aile hekimleri yapıyor. Sizin orada kimler yapıyor? Hatta aile hekimlerine de geçeyim. Direkt hemşireler yapıyor diye biliyorum. Benim babam da aile hekimi olduğundan dolayı direkt hemşire yapıyor. Yani yine aile hekimi sorumlu ama hemşire genelde yapıyor aramasını falan. Sizin orada nasıl? Yani burada nasıl Almanya'da?
Almanya'da çocuk doktorlarına belli yaşlar arasında çocuklar gitmek zorunda. Buna Vorsorgeuntersuchung diyoruz. 3 ay önce yeğenim oldu mesela. 4 defa hasta olmadığı halde doktora gitmek zorundaydı. Kontrolleri var. Aşılarını çocuk doktoru yapıyor. Aile çocuk doktoru yapıyor. Takibini de aile çocuk doktoru yapıyor. Bizim acile başvurdukları zaman mesela bir yerlerini çarpmışlar, yere düşmüşler, kanamaları vesaire var. Tetanoz aşısının güncel olup olmadığını takip ettiğimiz oluyor ve hani aşısını yaptığımız da oluyor. Ama hastanede hiç bir zaman ben çocuğa aşı yapmadım. Prematüre olan bebekler hariç. Onlar bir şekilde prematüre doğduktan sonra birkaç ay hastanede kalıyorlar ve ilk aşılarını zaten hastanede oluyorlar. Apnö geçirip geçirmeyecekleri yönde takip edildikleri zaman. Ama normalde aşıları takibi çocuk aile hekimi yapıyor.
Daha demin birazcık bahsettin aslında. Bayağı ve dokümantasyon önemli malpraktis açısından dedin. Malpraktis mesela Almanya'da pediatri özelinde daha sık gördüğün bir kavram mı? O yüzden mi özellikle baskıladın, yoksa yani genel manada Almanya'da hangi bölüm olursa olsun aslında dokümantasyon çok önemli diye mi?
Dokümantasyon çok önemli bir şey. Ben Erasmus'la İstanbul'a geldiğimde çok da dokümantasyon yapılmıyordu. Hatta bazı hastalara hiç de rapor verilmiyordu. Geliyordu, yatışını yapılıyordu, tedavisi olunuyordu, sonra gidiyordu. Böyle bir şey Almanya'da yok. Yani her şeyin dokümantasyonunu yapmak zorundasın. Malpractice hariç zaten aile hekimini de bilgilendirmek zorundasın. Çocuk aile hekimini bilgilendirmek zorundasın. Senin hastan işte bizim hastanedeydi. Şu şunları yaptık. Şunun takibini daha yapmak zorundasın. Sen çocuk aile hekimi olarak mesela tekrar kan kontrolü, tekrar gidişatına bakmak için eğer bir sıkıntısı varsa bizimle tekrar iletişime geçmek yönünde. Ama malpractice'ten de bir şekilde korumak zorundasın kendini. Almanya'da malpractice davaları çok mu? Türkiye nazaran bilmiyorum açıkçası. Ama davaların olduğunu biliyorum.
Ama diğer bölümlere nazaran.
Diğer bölümlere nazaran da çok olduğunu düşünmüyorum. Çünkü pediatride dediğim gibi vizitlerin sisteminden bahsettim. Uzmanın hep bir kontrolünden bahsettim.
Bu pediatride biraz daha baskın bence. Mesela bir arkadaşım dahiliyede asistanlığa başladığı zaman bir hafta boyunca hiç uzmanın yüzünü görmediğini falan bana söylemişti. Dedim nasıl ya, hani yeni hastaları nasıl uzman göremez veya kompleks hastaları nasıl konuşmazsın uzmanınla? Bizde öyle bir şey yok. Hani ben mesela öyle vakalar oluyor ki bilmiyorum. Hani o konuda çok da ehil değilim. Başka bir uzman arkadaşıma danışıyorum aynı hastanede. Onun fikrine danışıyorum. Hani bir şekilde hani göz ardı edip de ama bir şey olmaz, bir şey olmaz, hani hemen taburcu edelim mantığını gütmediğimiz için midir bilmiyorum. Çoğu doktor arkadaşlarım da öyle olduğu için ve hep bir konuşma içerisinde olduğu için hastanın yakınlarıyla hata olduğu zaman da açık açık söylüyorsun. İşte aslında bu ilacı vermeyecektik, verdik, şu şu reaksiyonlar geçirdi ve şu reaksiyonlar geçirdikten sonra şu şu komplikasyonlar oldu ve muhtemelen böyle böyle kronik semptomları falan olacak. Onun akabinde davalar eğer varsa zaten bariz bellidir doktorun hatalı olduğunu. Ama bile bile bu doktor kesin hata yapmıştır da çocuğum bu böyle olmuştur davaları bence Türkiye'de vardır, bilmiyorum.
Var var. Türkiye'de kesin var da yani Almanya'da var mı?
Almanya'da sadece böyle bir hipotez güderek acaba böyle bir hata olmuş mudur?
Bunu merak ediyorum.
Elinde kanıt olması lazım bir şekilde. Ama eğer bir şeyden şüpheleniyorsan, avukata da gidiyorsan muhtemelen dosyaları alınır arşivden. Zaten 30 yıl arşivde kalması lazım dosyalar. Dosyalar araştırılır. Sonra tekrar bir Gutachten'a gönderilir. Eğer Gutachten'da eğer söylerse burada bariz bir hata var. Ne bileyim dozajı 1000 defa daha yüksekten hesaplamış hekim. Davalar başlar.
Şimdi sonlara doğru yaklaşıyoruz. Birazcık da maaşlardan bahsedelim. Bir asistanın maaşında bir farklılık var mı? Normal benim gibi Reha'da çalışan ya da İNERE'de çalışan bir asistana nazaran. Bir de uzman olduktan sonraki maaşlar ve yan dal uzmanlarının maaşlarından ortalama olarak yani bahsedersen sevinirim. Sonra da biraz nöbetlerden bahsedeceğiz. Biz burada tabii brütto olarak alıyoruz ama sen hani kendin kafanda ortalama netto olarak söylersen net bir sayı söylemene gerek yok. Bir aralık söyleyebilirsin. İyi olur.
Burada her şey tarifeli olduğu için her asistanın o hastanede çalıştığı zaman aynı brüt bir para alıyor. Bu ama mesela özel hastanelerde çalışıyorsan farklılık yaratabilir ve üniversite hastanelerinde çalıştığı zaman da bir farklı bir maaş da alıyorsundur. Muhtemelen üniversite hastanelerinde bir tık daha fazla maaş alıyorsun. Çünkü haftalık çalışma saatleri 42 saat, 40 saat, 42 saat, o 2 saati de zaten öğrencilerle eğitimde olduğun için hesaplıyor üniversite. O yüzden galiba Çok da hani yüksek bir meblağ değil. Mesela kiliselerin hastanelerinde çalışırsan farklı bir
Tarife.
maaş alırsın, tarif alırsın. Ama hani bir aşağı bir yukarı aynıdır. Hani mesela ilk yıl asistanı 2300, 2500 net para alıyordur. Nöbetler dahil değil. Nöbetlerle birlikte 3000'e falan, 2800'ü 3000'e falan hafif bir zorlar. Bu her yıl zaten çoğalıyor, çoğalıyor. 5. yıl asistanı ile 1. yıl uzmanın arasında çok da büyük fark yok. Böyle bir 200 euro brüt bir fark var. Sonra uzmanın ikinci, üçüncü yılından itibaren paralar yükseliyor ama nöbetin de bütçesi, daha doğrusu tarifesi yükseliyor. Mesela bir uzmanın nöbeti ile asistanın nöbeti hemen hemen aynı değildir. Mesela asistanın nöbeti 32 euro brütle saat başı hesaplanıyorsa uzmanın saat başı alacağı brüt para 45 euro civarındadır ya da 42 45 euro civarında. Ama dediğim gibi hastaneden hastaneye göre değişiyor ve nöbet sistemleri de değişiyor. Bazıları Bereitschaftsdienst olarak çalışıyor. Bazıları Rufdienst olarak çalışıyor. Ben mesela daha çok Rufdienst olarak çalışıyorum. Eve gidiyorum. Telefon, galiba Türkiye'de icapçı nöbetçi diyorlar.
Evet.
Telefona nöbet tutuyorsun ve aranıldığın zaman ve saçma bir soru sorsa bile asistan gecenin yarısına saat 2'de 3'te onun için uyandırıldığın zaman 2 dakika konuşsan bile o sanki bir saat boyunca çalıştığın gibi hesaplanıyor. Sanki hani hastanedeymişsin gibi telefonla ama yok, hani asistan eğer şey söylüyorsa çok kompleks bir hasta, damar yolu takamadım, hemen gelmen lazım vesaire, yetişemiyorum, acil çok fazla vesaire. Arabaya biniyorsun, hastaneye gidiyorsun, bütün zaman sanki hastanedeymişsin gibi hesaplanmaya başlıyor ve bütün zamanı sanki oradaymışsın gibi çalışıyorsun.
Hı hı.
42 euro, 45 euro, 50 euro bilmiyorum.
Yani peki ortalama 5 nöbet tutan birisi ne kadar? Tabii ki de bu yine hafta içi nöbeti, hafta sonu nöbeti, tatil nöbeti hepsi değişecek aslında. Yani bu konuda arkadaşlar gerçekten bir şey söyleyemeyiz size net olarak. Ama ortalama dersen hani 5 nöbet 1000 euro bir getirisi olur mu mesela ele?
Steuerklasse 1 ise yani tekilse, sevgilisi yoksa, partneri yoksa, eşi yoksa, çocukları yoksa Steuerklasse 1 vergi sınıfı 1'den gidiyorsa bir 800 euro, 1000 euro aynen geçer.
Eline geçer ekstra. Okey, peki uzman olduktan sonradan bahsettin. Yan dal uzmanı olduktan sonra ama hani Oberarzt olduktan sonra okey yükseliyor dedin zaten. O da ortalama benim bildiğim kadarıyla 1000 euro falan yükseliyor. Hani birinci sınıfın, hani şeyin birinci sınıfıyla uzmanlığın birinci sınıfı arasında net 1000 euro oynar bence. Doğru mu?
1000 euro değil açıkçası, birkaç yüz euro. Ben mesela 5.
Hayır, asistanlığın birinci bak Stufe.
yıl asist... Aynen. Ya öyle. Asistanın ilk yılından ile uzmanın İşte 1000-1500 euro maksimum. Evet.
Oynar. Peki yan dal uzmanı olduktan sonra mesela yan dal uzmanı daha çok mu kazanıyor ya da yan dal uzmanları ne bileyim mesela senin hastanendeki sen uzman olarak çalışıyorsun. Seninle aynı ştufedeki yan dal uzmanı aynı parayı mı kazanıyor yoksa o daha çok mu kazanıyor?
Evet. Title'a bakıyor. Ben mesela yan dal uzmanı olmadan Oberarzt olarak çalışıyorum. Ama yan dal uzmanı olan ile ben arasında maaş farkı yok.
Yok.
Ama mesela normal uzman ama Oberarzt olarak çalışmıyor. Title olarak sadece uzman, Facharzt. Onun maaşı ile Oberarzt'ın maaşı, o da uzman, arasında aynı değil.
Aynı değil.
Mesela bizim hastanede iki tane uzman arkadaşım var ama Oberarzt değiller. Ben de uzmanım, benim de yan dalım yok. Aynı maaşı almıyoruz.
Tabii. Ne kadar oynuyor ortalama? Ayıptır sorması.
<laughs> Nöbetlerle dahil muhtemelen bir 1500 euro olabilir.
Şimdi artık sona yaklaştık. Tekrardan sana çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hatta size de şöyle göstereyim. Yani bakın yani saat 00:19. Yani şu an tatilinde İspanya'dasın sanırım, doğru mu?
Evet, Malaga'da.
İspanya'da tatilinde, ben de gecenin bir köründe yani sizin için video çekiyoruz. Gerçekten yani saygınızdan bu videoyu beğenip yorum yaparsınız diye düşünüyorum. <laughs> Şimdi son olarak bölümünden memnun musun? Geleceklere önerir misin burada pediatriyi? Genel olarak bitirirken ne önerilerin olur geleceklere?
Neden pediatriye başladım? Ben 6 yaşından beri pediatrist olmak istedim. Çünkü kardeşim bir rahatsızlıkla dünyaya geldi. Ve aileme ve kardeşime yardımcı olan profesörlere hep örnek almışımdır. Ve benim de bir gün böyle ailelere yardımcı olacağımı, böyle bir idealistim vardı. Ve ben sadece tıp fakültesine bir gün pediatrist olmak için girdim. Ve pediatrist hep olmak istedim. Öyle bir idealistim vardı. Ben hiçbir zaman maddi şey gütmedim, çok zengin olayım dedim, istemedim, Porsche'm olsun, evim olsun vesaire. Sadece gece başımı yastığıma koyduğum zaman şu hastaya öyle yardımcı olabildim ve ertesi sabah bana teşekkür ettiler veya yardımcı olduğum için öyle bir mutluluk, öyle bir motivasyon duygusuna sahip olmak için pediatrist olmak istedim. İnşallah emekliye kadar da böyle çalışmaya devam ederim. Hayallerime kavuştum açıkçası. Hani uzun zaman hastanede çalışmak ister miyim? Muhtemelen bir 5 yıl, bir 10 yıl falan hastanede güzel çalışılabilir. Nöbetler çünkü yorucu oluyor belli bir yaştan sonra. Muhtemelen ben de 50 yaşlarımda Allah kısmet ederse bir şekilde praksise geçerim veya hani daha az stresli bir alana kayarım. Bilmiyorum. Mutluyum şu an için. Tabii ki hani ups and downs'lar var bende. Hani herkeste olduğu gibi bazen işte çok yorucu oluyor, çok üzüldüğüm zamanlar oluyor, çok kızdığım zamanlar oluyor, haksızlığa uğradığım zamanlar da oluyor. Ama hani tarttığım zaman daha çok işte mutluyum. İyi ki de böyle olmuş olarak diye düşünüyorum.
Başa dönsen tekrar pediatri istersin yani.
Öyle. Başa dönsem tekrar pediatri isterim. Acaba hep böyle mi giderdim? Şimdi gitmiş olduğum gibi bilmiyorum. Muhtemelen farklı hedefler koyardım. Tıp fakültesindeyken sadece bariz derslerime çalışmazdım. Erasmus'u mesela İstanbul'da yapmamış olurdum. Mesela Amerika'ya gitmiş olurdum. Başka bir background'a falan sahip olurdum. Daha da çok İngilizceye asılırdım ki İngilizcem aslında da çok da iyidir ama hani daha çok böyle Amerika'da, İngiltere'de fokuslanırdım. Ama ben geçmişte İstanbul'a gitmekle de şimdi hani yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Türkçemi geliştirdim. Ben Türkçeyi evde çok öğrenmedim. Çünkü hep Almanca ile büyüdüm ben. Türkçeyi ben lisedeyken öğrenmeye başladım. Arkadaşlarım olduğu zaman. Ve üniversiteye de gittiğimde ile de hani bir şekilde Türkçemin pekişmesi gerektiğini düşündüm. Hatta ben Erasmus'tayken İstanbul'daki arkadaşım Türkçe konuşamıyordum ben. Cidden hani utancımdan İngilizce konuşuyordum. Çok kötüydü çünkü Türkçem ve çok kötü <laughs> olduğundan da konuşamıyordum. Sonra bir şekilde hani açıldım, öğrendim, pratik yaptım. Duyduğunuz gibi hani Türkçem de çok da hani iyi değildir.
Peki geleceklere önerilerin iki tane temel öneriden bahsettin aslında. Dili çok iyi öğrenmek ve işte pratik anlamda kendilerini geliştirmek.
Hı hı.
Bunun dışında işte başvuru yaparken şuna dikkat edin, şöyle yapın, böyle yapın ya da ya ilk başta bence üniversitelere odaklanmayın.
Hı hı.
Hani genel herhangi bir periferde bir yerde başlayıp orada aprobasyon uzmanlık işlerini halledip ondan sonra düşünün gibi şeyler, hani ne söylemek istersin?
Dediğim gibi dile çok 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 önem verin. Bunu üçtür söylüyorum. Cidden çok önemli. Benim için dil çok önemli. Ben mesela 6 yıl 6 dil konuşabiliyorum. Hepsi de hemen hemen hani çok iyi derecede. Eğer hayatınızı Almanya'da kurmak istiyorsanız ve bir şekilde yani çok çok uzun da yaşamak istiyorsanız Almanya'da ve kariyer de yapmak istiyorsanız Almanya'da, Alman vatandaşlığına da geçmek istiyorsanız, bir şekilde yani Almanya'da hayat kurmak istiyorsanız dili öğrenin. Çok önemli cidden. Hani gururlanın, gurur duyun. İstanbul'un Goethe'sinde B1, B2, C1 sertifikası aldığınızı. Ama dediğim gibi Türkiye Almanya'ya göre yabancı bir ülke ve Almanca'ya maruz kalmıyorsunuz.
Ne zaman Almanya'ya geldiniz, ne kadar çok dile maruz kaldığınız zaman o kadar çok hani ehlileşiyorsunuz ve öğrenin. Almancayı cidden çok iyi öğrenin ve çok iyi konuşun. Hiç kimse demesin, "Aa, ben Almancayı hiçbir zaman çok iyi ana dilim gibi konuşamayacağım." Böyle bir hani demotivasyona girmeyin. Bewerbungunuzu yani application'larınızı çok iyi düzenleyin. Standart bir şey yazıp copy paste'le herkese göndermeyin. Bunu yapmayın. Dediğim gibi hastaneyi çok iyi araştırın ve hastaneye yönelik bir mektup yazın. Ki şef de desin ki wow, bu gerçekten hani bizim hastanede çalışmak istiyor ve bu motivasyonu okuyabiliyoruz. Aprobasyon için periferde çalışabilirsiniz. Biraz deneyim kazandıktan sonra daha büyük hastaneye geçebilirsiniz. Muhtemelen bunu ben de yapardım. Eğer Türkiye'den veya başka bir ülkeden başka bir ülkeye geçiyorsam hatalar yaparım, öğrenirim, düşe kalka gibi. Ama direkt üniversitede kariyer yapmak istiyorsanız üniversiteye odaklanın ve tıp fakültesindeyken Türkiye'de akademik olarak çalışın. Gidin hocalarınızın laboratuvarda çalışın, retrospective, prospective clinical design'larda olun, yayınlar yapın, İngilizcenizi çok iyi geliştirin, akademik İngilizceyi çok iyi konuşun, kongrelere gidin ve donanımlı gelin ve bu size kesinlikle avantajınız olacak.
Çok teşekkür ediyorum Malik. Gerçekten çok yararlı bir yayın oldu. Bence pediatri konusunda herhalde yanıtlamadığımız bir soru kalmadı diye düşünüyorum. Yine de çok spesifik belki sorular olabilir. Onlar için de yorumlar kısmına yorum yazabilirsiniz. Malik de okursa cevaplar. Ben de biliyorsam kendim cevaplamaya çalışırım. Senin de izninle Instagram adresini aşağıya koyuyorum.
Tabii ki.
Ulaşmak isteyenler belki olabilir, ulaşabilirler. Tekrardan teşekkürler. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.